Arkadaşlar, veraset ve intikal vergisinin konusunu kısaca izah etmeye çalışacağım. Veraset ve intikal vergisinin gündeme gelebilmesi için bir şahıstan diğer bir şahsa mal intikal etmelidir. Dikkat ederseniz burada şahıs tabirini kullanıyorum. Şahıs tabiri kanunda hilafına sarahat olmadıkça hakiki ve hükmü şahısları ifade eder şeklinde belirtilmiştir. Türkçeleştirirsek, günümüz Türkçesine uyarlarsak, aksine belirleme olmadıkça gerçek ve tüzel kişileri ifade eder. O halde bir gerçek veya tüzel kişiden diğer bir gerçek veya tüzel kişiye mal intikali durumunda veraset ve intikal vergisi gündeme gelir. Burada maldan bahsediyorum arkadaşlar. Mal tabiri mülkiyete mevzu olabilen menkul ve gayrimenkul şeylerle mameleke girebilen sair bütün hakları ve alacakları ifade eder. O halde mal dediğimizde intikal eden şey ne idi? Mal. Mülkiyete mevzu olabilen menkul ve gayrimenkuller maldır. Mameleke girebilen sair bütün haklar ve alacaklar da maldır. Veraset ve intikal vergisi bağlamında bunların hepsi maldır. Arkadaşlar, bir şahıstan diğer şahsa intikal iki yöntemle, iki yolla gerçekleşebilir. Veraset yoluyla, ivazsız bir şekilde. Şimdi bunları açıklayalım. Veraset tabiri nedir? Miras, vasiyet ve miras sözleşmesi, mukavelesi gibi ölüme bağlı tasarrufları ifade eder. Peki ivazsız intikal tabiri ne ifade eder? Hibe yoluyla veya herhangi bir tarzda olan ivazsız iktisapları ifade eder. Maddi ve manevi bir zarar karşılığı mukabili verilen tazminatlar ivazsız sayılmaz arkadaşlar. Tekrardan ana mevzuya döndüğümüzde şu noktadayız. Malların veraset yoluyla veya ivazsız bir şekilde bir şahıstan diğer bir şahsa intikali prensip itibariyle veraset ve intikal vergisinin konusuna girmektedir. Bu noktadan şu şekilde devam edelim. Burada dikdörtgen içerisine aldığım kısma yoğunlaşınız lütfen. Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan şahıslara ait mallar. Türkiye'de bulunan mallar. İki çeşit maldan bahsediyorum. Şimdi ilk söylediğim kısımda çerçeve içerisinde çerçeve yapalım. Şöyle.
Malın sahibinden bahsediyorum. Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan şahıslara ait mallar dedim bakın. Nasıl bir mal? Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan şahıslara ait mallar. Kanun bununla tabiyetinde demiş. İkinci bir mal grubu ise Türkiye'de bulunan mallar diyorum. Burada malın sahibiyle ilgili değilim. Türkiye'de bulunan mallar dedim. Güzel. İlkiyle devam ettirelim. Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan şahıslara ait malların veraset yoluyla bir şahıstan diğer şahsa intikali verginin konusuna girer. Şimdi diğer yolu anlatalım. Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan şahıslara ait malların ivazsız bir şekilde bir şahıstan diğer şahsa intikali girer mi? Elbette o da bu verginin konusuna girer. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de bulunan mallar dediğimizde bunun sahibiyle ilgili değiliz demiştim. Örneğin yabancı bir şahıstan yine yabancı bir şahsa Türkiye'de bulunan malın ivazsız, karşılıksız intikali veraset ve intikal vergisinin konusuna girer mi? Evet, veraset ve intikal vergisinin konusuna girer. Bu vergiye tabidir. Değerli arkadaşlarım, başka ihtimaller de gündeme gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan şahısların yabancı bir memlekette aynı yollarla mal edinmeleri söz konusu olabilir. Aynı yollar derken veraset yoluyla veya ivazsız bir şekilde demek istiyorum. Onu şu dikdörtgenin içerisine aldım. Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan Bay Ahmet'in yabancı memlekette, örneğin Almanya'da veraset yoluyla mal edinmesi durumunda bu verginin konusuna girer. Aynı kişinin, Ahmet Bey'in, Türkiye Cumhuriyeti uyruğunda bulunan Ahmet Bey'in yabancı memlekette yani Almanya'da ivazsız bir şekilde mal iktisap etmesi de verginin konusuna girer. Neyi demek istiyoruz? Hem veraset yoluyla hem ivazsız bir şekilde Ahmet Bey'in mal edinmelerini verginin konusuna alıyoruz. Diğer taraftan Türkiye Cumhuriyeti uyruğundaki kişilerin Türkiye sınırları dışında bulunan mallarının yabancıların eline geçmesi de mümkündür. Veraset yoluyla veya ivazsız bir şekilde bu mallar yabancıların eline geçebilir. Bu durumda bir incelik var. O inceliği şu dikdörtgen içerisinde izah etmeye çalışacağım. Eğer bu yabancı Türkiye'de ikametgahı olmayan bir yabancı ise Malın intikali verginin konusuna girmez. Bu ecnebi, kanundaki tabirle ecnebi şahıs, yabancı şahıs vergiyle mükellef tutulmaz. Peki Türkiye'de ikamet ediyor ise bu yabancı şahıs ne olacak? İşte bu yabancı şahıs verginin konusuna girer, mükelleftir. Türkiye'de ikamet eden yabancı bir şahsa Türkiye Cumhuriyeti uyruğundaki kişilerin Türkiye sınırları dışında bulunan mallarının intikali veraset ve intikal vergisinin konusuna girer. Umarım karışık olmamıştır. Tekrar dinleyerek daha açık hale getirebilirsiniz. Zihninizde daha berraklaştırabilirsiniz. Ayrıca bunu dinledikten sonra Veraset ve İntikal Vergisi Kanunu'nun birinci maddesini lütfen okuyunuz. Şu ana kadar yaptığımız açıklamalardan veraset ve intikal vergisinin mükellefinin kim olduğuna dair aslında bir fikir edinmiş olmamız lazım. Veraset tarikiyle veya ivazsız bir tarzda mal iktisap eden şahıs tabiri kanundaki tabirdir. Mükellefimiz budur. Biraz Türkçeleştirelim. Veraset yoluyla veya karşılıksız bir şekilde mal edinen kişiler mükelleftir. Bu olayda zaten iki taraf var. Bir ölen taraf ya da karşılıksız olarak tasarrufta bulunan taraf. İki, karşı taraf var. Mükellef karşı taraftır. Mal iktisap eden taraftır. Bu durumda veraset ve intikal vergisi beyannamesinin nereye verileceği, tarh edileceği sorulabilir. Bunun cevabı şudur. Veraset yoluyla gerçekleşen intikallerde ölen kimsenin ikametgahının bulunduğu yer vergi dairesi tarafından tarh olunur. Bir de diğer suretle vuku'a gelen gerçekleşen intikaller var. Diğer suretle vuku'a gelen intikallerde kim var? Burada birisi ölmüyor, tasarrufta bulunuyor değil mi? Tasarrufu yapan şahsın ikametgahının bulunduğu yer vergi dairesi tarafından tarh olunur. Peki diğer suretle gerçekleşen intikaller gerçek kişi tarafından değil de tüzel kişiler, kanundaki ifadeyle hükmü şahıslar tarafından ya da diğer teşekküller tarafından yapılmış ise ne olacak? Bunların merkezleri var. Merkezlerinin bulunduğu yer vergi dairesi tarafından vergi tarh olunacak ya da aynı anlama gelmek üzere mükellef gidip merkezlerinin bulunduğu yer vergi dairesine beyannameyi verecek. Şöyle bir ihtimal var. Muris veya tasarrufu yapan kişinin ilk ikametgahı yabancı bir memlekette ise ne yapacağız? Türkiye'deki son ikametgahının bulunduğu yer vergi dairesi tarafından tarh olunacak vergi.
Bir başka ihtimal daha var. Bu tabii zor, gerçekleşmesi zor ama yine de küçük de olsa gerçekleşebilir. Muris veya tasarrufu yapan şahıs Türkiye'de hiç ikamet etmemişse veya son ikametgahı tespit olunamamış ise ne yapılacak? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tayin edeceği yer vergi dairesi tarafından vergi tarh olunacak. 45 Serinoğlu Veraset ve İntikal Vergisi Kanunu Genel Tebliği'nin 3. bölümündeki açıklamalara göre biraz önce konuştuğumuz o düşük dediğimiz, çok düşük dediğimiz ihtimalde, yani muris veya tasarrufu yapan şahsın Türkiye'de hiç ikamet etmediği veya son ikametgahının tespit olunamadığı takdirde veraset ve intikal vergisi beyannamelerinin nereye verileceğini şu şekilde ortaya koymuş bakanlık. Veraset yoluyla veya sair surette ivazsız tarzda intikal eden malın bulunduğu, bakın arkadaşlar, malın bulunduğu yer vergi dairesine veya mükelleflerinin ikametgahlarının bağlı bulunduğu yer vergi dairesine beyannamenin verilmesi gerekir. Arkadaşlar, veraset ve intikal vergisi beyannamesini kimler verecek? Kimler beyanname vermeyecek noktasında bilgi sunacağım. İlk önce beyannameyi verecek olanları şu çerçeve içerisine alayım. Veraset yoluyla veya diğer şekillerde karşılıksız bir tarzda mal edinenler iktisap ettikleri malları bir beyanname ile bildirmeye mecburdurlar. Bunlar beyanname verecekler. O halde beyanname vereceklerden ilki kendilerine mal intikal eden ivazsız surette veya veraset yoluyla mal edinenler beyanname verecek. İkincisi kim? Bu ikili ayrımı hafızanızda tutunuz arkadaşlar. Çünkü ödemede de bu ikili ayrım karşımıza çıkacak. Oranda da bir tarifeye bağlı olup olmama bağlamında kendi aralarında farklılık arz ediyor. Şimdi ikinci grubumuz, beyanname veren ikinci grubumuz 5602 sayılı kanun kapsamında şans oyunları düzenleyen ilgili kurum ve kuruluşlar ile yarışma ve çekilişi düzenleyen gerçek ve tüzel kişiler. Onları da altını çizmek suretiyle şurada belirlemiş olalım. İkramiye kazananların bunlar ikramiyelerinden vergi kesintisi yaparlar. Kesinti oranı şu an itibariyle %20'dir. İşte kesilen vergileri bunlar bir beyanname ile bildirmeye mecburdurlar. O halde beyanname verecek iki grubu tespit etmiş durumdayız. Beyanname vermeyenler hakkında da şu anda aslında konuşmaya başlamış durumdayız. Bakın şu şekilde. Kazandıkları ikramiyeler üzerinden vergi tevkifatı yapılanlar, yapanlar beyannameyi verdiğine göre yapılanlar ne yapacak? Bu ikramiyeleri için beyanname vermezler.
Diğer beyanname vermeyen iki grup şunlardır. Kanunun 3. maddesinde yazılı şahıslar beyanname vermez. Bunlar veraset intikal vergisinden muaf tutulmuş olanlardır. Birazdan arz edeyim bunları. Beyanname vermeyen son grup 4. maddenin 1. fıkrasının L bendinde yazılı şahıslar bu bentte yazılı iktisaplar için beyanname vermezler diyor kanundaki tabir böyle. Bu da plakayla ilgili bir uygulamadır. Bunu da hemen şimdi arz edeceğim. Veraset ve intikal vergisinden muaf olup beyanname vermeyecek olanları aşağıda sıralıyorum. İlk grup kamu kuruluşları, emekli ve yardım sandıkları, sosyal sigorta kurumları, kamuya yararlı sayılan dernekler, siyasi partiler ve bunlara ait olan veya bunların aralarında kurdukları kuruluşlardan kurumlar vergisine tabi olmayanlar veraset ve intikal vergisinden muaf tutulmuştur ve beyanname vermezler. İkincisi, yukarıda sayılanların dışında kalan tüzel kişilere ait olup kamu yararı için ilim, araştırma, kültür, sanat, sağlık, eğitim, din, hayır, imar, spor gibi alanlarda faaliyette bulunmak amacıyla kurulan kuruluşlar veraset ve intikal vergisinden muaf tutulmuşlardır. Veraset ve intikal vergisi beyannamesi vermezler. Diğer bir grup, yabancı devletlerin Türkiye'de bulunan elçi, maslahatgüzar ve konsolosları, fahri konsoloslar bunun dışında tutulmuştur. İle elçilik ve konsolosluklara mensup olan ve o devletin uyruğunda bulunan memurları ve Türkiye'de resmi bir göreve memur edilenler ve bu sayılanların aile bireyleri veraset ve intikal vergisinden muaf tutulmuşlardır. Bunlar veraset ve intikal vergisi beyannamesi vermezler. Bu mütekabiliyet şartı aranan gruptur. Onu da belirtmiş olalım. Beyanname verilmeyecek diğer bir nokta, husus istisna ile ilgili idi. Plaka tahdidi yani sınırlaması uygulanan illerde Cumhurbaşkanı kararı ile yetkili kılınan trafik komisyonlarınca ticari plaka satışından elde edilen paralardan ticari plakalı taşıt sahiplerine dağıtılan miktarlar için arkadaşlar beyanname verilmeyecektir. Veraset ve intikal vergisi beyannamelerinin hangi sürelerde verileceğine dair açıklamalarda bulunmak istiyorum. Kanunda üçlü bir sistematik yapılmıştır. Bu veraset tarikiyle, yoluyla gerçekleşen intikaller bakımından birinci ana başlık. Onun altında üç tane alt başlık var. İkinci ana başlık diğer suretle vaki intikaller bakımından yapılmış. Üçüncü ayrım ana başlık yarışma ve çekilişler ile şans oyunları bakımından yapılmış.
Arkadaşlar, veraset tarikiyle vuku bulan intikaller kendi içerisinde üçlü bir ayrıma tabi tutulmuştur dedim. Bu üçlü ayrımı kırmızı çerçeve içerisinde gösterdim. Ölüm Türkiye'de vuku bulmuş ise hangi ihtimaller gerçekleşebilir? Ölüm yabancı bir memlekette vuku bulmuş ise hangi ihtimaller gerçekleşebilir? Ve gaiplik halinde durum nedir? Ölüm Türkiye'de vuku bulmuş ise mükelleflerin iki farklı yerde bulunması ihtimal dahilindedir. Mükellefler Türkiye'dedir ya da mükellefler yabancı bir memlekettedir. Arkadaşlar, ölüm Türkiye'de vuku bulmuş ise mükelleflerin Türkiye'de bulunmaları halinde, bakın iki tarafta aynı yerde, ölüm tarihini takip eden 4 ay içinde beyanname verilir. Ölüm Türkiye'de vuku bulmuş ise mükelleflerin yabancı bir memlekette bulunmaları da söz konusu olabilir demiştik. Bu durumda ölüm tarihini takip eden 6 ay içerisinde beyanname verilir. Dikkat ederseniz ikinci ihtimalde ölenle mükellefler farklı farklı yerdeler. Bu durumda beyanname süresi 6 aya uzadı. Ölümün yabancı bir memlekette vuku bulması alt ayrımını irdeleyelim. Ölümün yabancı bir memlekette vuku bulması durumunda mükelleflerin birinci ihtimalde Türkiye'de olmaları söz konusudur. İkinci ihtimalde mükelleflerin müteveffanın bulunduğu o memlekette olmaları söz konusudur. Üçüncü ihtimalde mükelleflerin yine yabancı bir ülkede ancak müteveffanın bulunduğu yerin dışında başka bir yabancı memlekette olmaları ihtimal dahilindedir. Bunları konuşalım. Mükelleflerin ölüm yabancı bir memlekette vuku bulmuş ise Türkiye'de bulunmaları halinde ölüm tarihini takip eden 6 ay içerisinde beyanname verilir. Ölüm yabancı bir memlekette vuku bulmuş ise mükellefler müteveffanın bulunduğu memlekette oldukları takdirde, dikkat ederseniz taraflar aynı yerde, ölüm tarihini takip eden 4 ay içerisinde beyanname verilir. Ölüm yabancı bir memlekette vuku bulmuş, mükellefler müteveffanın bulunduğu yerin dışında başka bir yabancı memlekette ise bambaşka yerdeler ve yabancı memleketlerdeler. En uzun süre olan 8 ay içinde beyanname verilir. Ölüm tarihini tabii ki takip eden 8 aydan bahsediyoruz. Gaiplik halinde beyanname ne zaman verilecek? Gaiplik kararının ölüm siciline kaydolunduğu tarihi takip eden bir ay içinde verilmelidir.
Birinci ana ayrımı bitirdik. İkinci ana ayrım, diğer suretle vaki intikallerde beyanname malların hukuken iktisap edildiği tarihi takip eden bir ay içerisinde verilir. Üçüncü ana ayrım neydi? Yarışma çekilişler, şans oyunları bakımından yapılan ayrım idi. Gerçek veya tüzel kişilerce düzenlenen yarışma ve çekilişler ile 5602 sayılı kanunda tanımlanan şans oyunlarında yarışma ve çekiliş ile müsabakaların yapıldığı günü takip eden ayın 20. günü akşamına kadar beyanname verilecek. Neymiş arkadaşlar? Yarışma ve çekiliş ile müsabakaların yapıldığı günü takip eden ayın 20. günü akşamına kadar beyanname verilir. Vergi Usul Kanunu'nda sadece veraset ve intikal vergisi için geçerli olmak üzere iki tane ek beyan süresi düzenlenmiştir. Bu süreler 15'er günlüktür. Birinci 15 günlük süre tanınır mükelleflere. Yeniden ikinci bir 15 günlük süre daha tanınır. Arkadaşlar, veraset ve intikal vergisine ilişkin mükellefiyetlerde tahakkuk işlemi yapmak için beyanname verme süresinin sonundan başlayarak verilen ilk 15 günlük süre içerisinde beyannamenin verilmesi durumunda vergi ziya cezası kesilmez ve gecikme faizi de hesaplanmaz. Mükellefe tebliğ edilmek şartı ile yeniden 15 günlük bir süre daha verilir. Beyanname bu sürede verilirse yine vergi ziyaı olmamış sayılır. Dikkat ediniz, ilk 15 günlük sürede ve ikinci 15 günlük sürede beyannamenin verilmesi durumunda vergi ziyaı olmamış sayılıyor. Veraset ve intikal vergisi beyannamesinin birinci ek süreden sonra fakat ikinci ek süreye ilişkin tebligat yapılmadan önce mükellefler tarafından verilmesi halinde ikinci derece usulsüzlük cezası kesilir. Beyannamenin idare tarafından tebligat yapılarak ikinci 15 günlük ek süre içinde verilmesi halinde bakın birinci derece usulsüzlük cezası kesilir. Dikkatinizi tekrar yoğunlaştırınız. Bu bahsettiğim 15 günlük ek süreler içerisinde vergi ziyaı olmamış sayılıyor. Ancak usulsüzlük cezası kesiliyor. Bir ihtimal daha var arkadaşlar. O da şu: beyannamenin idare tarafından tebligat yapılarak ikinci 15 günlük süreden sonra verilmesi. İkinci 15 günlük süreden sonra verilmesi, hatta daha doğrusu veya hiç verilmemesi halinde ne yapılacak? Birinci derece usulsüzlük cezası iki kat olarak kesilir. Tabii ki şimdi vergi ziya ortaya çıktı. Bu kabul edilecek.
Bu ceza birinci derece usulsüzlük cezası iki kat olarak kesilmişti. Bu ceza vergi ziya cezası ile kıyaslanır ve miktar itibariyle ağır olanı uygulanır. Bu arkadaşlar veraset ve intikal vergisi ile ilgili çok özellikli bir uygulamadır. Umarım unutmazsınız. Veraset ve intikal vergisi uygulamasında tarife ve oran ne şekilde tespit edilmiştir? Bununla ilgili konuşalım. Şu görmüş olduğunuz tarife 1.1.2021 tarihinden itibaren uygulanacak olan bir tarifedir. Bu tarifenin ilk etapta artan oranlı olduğunu görebiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, tarifenin artan oranlı olduğunu örneğin %1, %3, %5, 10, 15, 20 şeklinde artışı gözlemlemek suretiyle tespit edebiliyoruz. Artan oranlı bir tarife var karşımızda. Verginin oranı veraset yoluyla intikallerde ayrı tespit edilmiş ki bu oranların daha düşük olduğunu görüyoruz. İvazsız intikallerde ayrı tespit edilmiş. Veraset yoluyla intikallerde 1, 3, 5, 7 buraya kadar düzenli bir artış var. 7'den 10'a geçerken 3 puanlık bir artışla bu düzenlilik bozuluyor. Bundan öncesinde ikişer puanlık bir artış var idi. İvazsız intikaller veraset yoluyla intikallerden daha yüksek 10, 15, 20, 25, 30 şeklinde düzenli bir artış seyrediyor. Matrah dilim tutarlarına baktığımızda ilk 380 bin lira için, sonra gelen şu kadar lira için, sonra gelen şu kadar lira için, sonra gelen şu kadar lira için dedikten sonra 5. dilimden itibaren şu kadar lirayı aşan bölümü için diye devam ediyor. Arkadaşlar, matrah dilim tutarlarının her yıl yeniden değerleme oranında güncellendiğini bilmenizi istiyorum. Dolayısıyla buradaki rakamları 2021 yılındaki rakamları ezberlemenin hiçbir anlamı yok. İşin mantığını bilmek yeterlidir. Şurada bir durumu arz edeceğim. 5602 sayılı kanunda tanımlanan şans oyunları ile gerçek ve tüzel kişilerce düzenlenen yarışma ve çekilişlerde kazanılan ikramiyelerde biraz önce gösterdiğim tarife uygulanmaz. Bu ikramiyelerde oran %20 olarak uygulanır. İkramiyenin aynı olarak ödenmesi halinde fatura değeri esas alınır. O halde tarife ikramiyeler dışında, biraz önce arz ettiğim ikramiyeler dışında uygulanıyor. İkramiyelerde ise oran %20 olarak tespit edilmiş. Belirtilmesi gereken ayrıntı niteliğinde önemli bir husus da şudur.
Eğer bir şahsa ana baba, eş ve çocuklarından ivazsız mal intikal etmiş ise, dikkat ediniz lütfen, ivazsız mal intikal etmiş ise, veraset yoluyla demiyorum. Vergi, ivazsız intikallere ilişkin tarifede yer alan oranların yarısı uygulanarak hesaplanır. Nasıl devam ediyordu orada? 10, 15, 20 şeklinde devam ediyordu. O zaman bir şahsa, örneğin Ahmet Bey'e, anasından ivazsız mal intikal etmesi durumunda ilk dilimdeki %10 değil %5 uygulanacak. İkinci dilimdeki %15 değil %7,5 uygulanacak. Üçüncü dilimdeki %20 değil %10 uygulanacak. Ana, baba, eş ve çocuklardan ivazsız intikaller için verginin tarifede yer alan oranın yarısı şeklinde uygulanacağı kuralı evlatlıktan evlat edinenlere yapılan ivazsız intikaller için geçerli değildir. Evlatlıktan evlat edinenlere yapılan ivazsız intikaller hariç tutulmuştur. O halde bu tür ivazsız intikallerde tarifede yer alan oranlar tam olarak uygulanır.